Yakamoz Elektronik Kpl Grup'tan merhabalar arkadaşlar. Yine Türkiye'de bir ilk Porsche Cayenne 2015 ve 2018 model araçlara iç ambiyans aydınlatması. Aracın 4 kapı trimlerinde orijinal bir şekilde değiştirebilirsiniz ve bunlar aydınlatmalı 64 renk şekilde yanmaktadır. Aracın ön tarafı için ön co-pilot ledinin olduğu yer ve direksiyonun sol tarafında bulunan trimler yine ışıklı bir şekilde değişmektedir. Her kapı için kapı cepliği, kapı açma kolu ve kapı trimi olarak 3 parçadan oluşmaktadır. Bunları kontrol eden kapı modülleri vardır. Orijinal soketli bir şekilde bağlantısı yapılabilir. Yani bu da size kapı kablo kesme ya da herhangi bir yerden kablo geçirme işlemi gerektirmez. Aracın kendisiyle uyumlu olması için CAN kontrollü modülü de bulunmaktadır. CAN hatları kendi içerisinde mevcuttur ve ana kontrol modülü sigortalı bir şekilde sigorta tablosuna takılır ve bağlantı şeması içinde mevcuttur. Aracın 4 adet ayak altı aydınlatması yine bu ambiyanslarla beraber aynı şekilde 64 renk yanmaktadır. Kapılara bağlayacağınız ledler hazır bir şekilde gelmektedir. Ekstra bir şey yapmanıza gerek kalmayacaktır. Vitesin yan kenarlarında bulunan yerlere yine aydınlatma yapmak istediğiniz zaman parçaları kendi içerisinde mevcuttur. Kutu içerisinde bağlantı yapmanız için gerekli ekipmanlar mevcuttur. İyi günlerde kullanın.